Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazım. Bugün sizlere Limyra Antik Kenti'nden bahsedeceğim. Burası arkadaşlar Finike'ye 5-10 dakika kadar bir mesafede bulunuyor. Çok büyük bir yer değil. Buradan ve karşıdaki kısımdan oluşuyor. Buradaki en önemli yapı şu karşıdaki, bakın çocukların da yüzdüğü o alan gibi görünüyor. Gerçekten çok dikkat çekici. Ama oraya girmeden önce bu tarafta bir tane antik tiyatro var. Hemen buraya da bir görmek istedim. Burası muhtemelen yol üzerinde geçiyorsanız işte Demre'ye giderken, Kaş'a giderken, Finike'den geçerken uğrayabileceğiniz bir yer. Buradaki antik tiyatro çok büyük değil gibi ama gayet iyi durumda olduğunu söyleyebilirim. Buranın tarihi arkadaşlar milattan önce 6. yüzyıla dayanıyormuş. Roma'dan Likya'ya kadar birçok medeniyet burada yaşamış. Biz de buraya yol üzerinde geçerken uğradık. Onun için çok ayrıntılı bir bilgi veremeyeceğim. Bir araştırma fırsatım olmadı. Ama şuradaki tabelaları size gösterip ayrıntılı bilgi almak isteyen arkadaşlar için yardımcı olabilirim. Burada suya girmenin, piknik yapmanın yasak olduğuna dair bir açıklama var. Ama bu suya girme kısmına çok dikkat etmiyorlar anladığım kadarıyla. Çünkü karşıda girenler vardı. Giriş ücreti 20 TL arkadaşlar. Müze kartınız varsa veya öğretmenseniz ücretsiz girebiliyorsunuz.
Detay Adam'a abone olun arkadaşlar, beğenmeyi unutmayın.
Şu karşıda arkadaşlar büyük bir yapı var. O tarafa da yürüyeceğim. Oradaki yazıyı da size göstereceğim. Şurada bakın hemen aşağı indiğinizde bu akarsuyla karşılaşıyorsunuz. Burada da gene Limyra ile alakalı bilgiler var. Bizim de buraya gelmemize sebep olan işte o etkileyici görüntü arkadaşlar. Şu an karşımıza yavaş yavaş geliyor. Yani burada tarihi kalıntıların arasında yüzmek gerçekten kulağa hoş geliyor. Ama suyun çok soğuk olduğunu duymuştum. Evet, gerçekten uğradığımıza değen bir yer. Şuralar gerçekten çok güzel görünüyor arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Böyle yüzmek için çok büyük bir alan beklememek lazım. Su da çok derin değil. Ama serinlemek ve bu tarihi kalıntıların arasında yüzmek için tabii ki tercih edilebilir.
Bakalım gerçekten anlatıldığı kadar soğuk mu? Evet, yani <laughs> hemen bir anda ayağınızı uyuşturmasa da bayağı soğuk olduğunu söylemek lazım. Girer miyim bilmiyorum şu an. Buraya gelirken aslında şortumla gelmiştim. Suya atlarım diye. Ama gerçekten çok soğuk. Ama ayağınızı sokmanız bile arkadaşlar serinlemek için yeterli oluyor. Tabii şuradan atlayıp yüzmek çok keyifli olsa gerek ama şu an yapacağımı sanmıyorum. Yine bu suyun olduğu Sütunlu Roma Caddesi olarak geçen yerle ilgili ayrıntılı bilgileri bulabileceğiniz bir yer. O suyla başlayan Sütunlu Cadde'nin devamında arkadaşlar şöyle güzel bir ağaç var. Gölgesinde dinlenmek çok keyifli olabilir. Tabi buradan da yine suya girebilirsiniz. Burada arkadaşlar ayakta kalan en büyük anı bu gördüğünüz Gaius Caesar'ın anıtı. Bu Roma İmparatoru, önemli Roma İmparatorlarından Augustus'un torunu olan Gaius Caesar'ı için yapılmış bir anıtmış. Burada yine ayrıntılı bilgiler var. Şurada da böyle boylu boyunca uzanan sur benzeri yapıları görebiliyorsunuz. Ama bunlarla ilgili bir açıklama göremedim. Evet, geldikten sonra da arkadaşlar anlaşılıyor ki burası çok uzun uzadıya vakit geçirebileceğiniz, saatlerce dolaşabileceğiniz bir antik şehir değil. Ama gerçekten görmeye değer ayrı bir hissiyatı var. Eğer yol üzerinden geçiyorsanız muhakkak uğramanızı öneririm arkadaşlar. Serinlemek için de birebir kesinlikle ayağınızı bile soksanız serinlemeye yetiyor. Şimdi videoyu kapattıktan sonra girmeye tekrar çalışacağım. Bu tarz videoların devamının gelmesi için videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.